Bayraktar Kızılelma, Sinop açıklarında yapılan testte görüş ötesi hava, hava füzesi Gökdoğan'la jet motorlu hedefi tam isabetle vurarak havacılık tarihinde bir ilki gerçekleştirdi. Aselsan'ın Murat A E S A radarıyla tespit edilen hedefe yapılan atış, insansız savaş uçağının hava-hava muharebesi yeteneğini resmen doğruladı. Merzifon'dan kalkan beş F on altının eşlik ettiği testte Kızılelma, insanlı insansız müşterek harekatın geleceğine dair önemli bir gösterim sundu. Akıncı TİHA ise uçuşu havadan kaydetti.
Havadan havaya füzesini radar güdümüyle ateşleyerek bir hava hedefini tam isabetle vurdu. Tamamen milli ve özgün olarak geliştirdiğimiz Bayraktar Kızıl Elmamız, Aselsan'ın Murat Radarı, TÜBİTAK SAGE'nin geliştirdiği görüş ötesi aktif radarlı Gökdoğan füzesiyle bu tarihi görevi başarıyla tamamladık.
Düşük radar izi ve gelişmiş sensörleriyle rakiplerini çok uzaktan tespit eden Kızılelma, hava-hava görevlerini başarıyla icra edebilecek kabiliyetini kanıtladı. Platform, Murat Radarı ve Toygun Hedefleme Sistemi gibi ileri teknoloji unsurlarıyla dikkat çekiyor. Testte milli radar, milli savaş uçağı ve milli hava-hava füzesinin aynı zincir içinde kullanılması Türk havacılık tarihinde bir ilk oldu. Kızılelma, daha önce hava yer görevlerinde gösterdiği başarıyı bu kez hava-hava alanında da tescilledi.